Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Türkiye İşçi Sınıfı mücadelesi tarihinin en radikal ve en zirve eylemi olarak dillendirebileceğimiz on beş on altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş genel direnişini anlatmaya çalışacağım. Tabii bunun için evvela bin dokuz yüz altmışlı yılların genel atmosferini e, tarif etmemiz gerekecek. Zira e, bin dokuz yüz altmışlı yıllar, bin dokuz yüz altmış sekiz hareketi genel olarak bir öğrenci hareketi şeklinde anlatılıyor ya da öyle hatırlanıyor. Ama tabii bu gerçekliği bayağı bir eksik bir şekilde kavramak anlamına gelir. Çünkü e, bin dokuz yüz altmışlı yıllar aynı zamanda çok güçlü bir işçi hareketinin de yaşandığı yıllardı. E, bu dönemde yeni kuşak bir işçi sınıfı radikalleşmesi söz konusuydu ve gayet cüretkar eylemlerle kendi önünü açıyor ve topluma da önderlik edebileceğini ortaya koyuyordu. Yani belki sonda söyleyeceğimizi başta da söyleyecek olursak on beş on altı Haziran Türkiye'de işçi sınıfının, sanayi işçi sınıfının bütün topluma liderlik edebilecek devrimci öncü güç olarak kendisini ortaya koyduğu eylemdir. Gerek radikalliği, gerek cüretkarlığıyla bunu sahaya yansıtmıştır. Şimdi bin dokuz yüz altmışlı yıllara kısaca girecek olursak evvela şunu söylemek lazım. Bir defa sanayi işçi sınıfının sayısında büyük bir tırmanma yaşanıyor. Bu yıllardaki ekonomi politikaları neticesinde işçilerin sayısı bin dokuz yüz altmış üçte iki milyon yedi yüz kırk beş binden bin dokuz yüz yetmiş bire geldiğimizde ise dört milyonu aşan bir sayıya ulaşıyor. Ama tabii rakamlar çoğu kez yeterince meseleyi anlatamaz. Asıl mesele bu dönemin radikalliğidir. En başta bu sahneyi açan, yani radikallik sahnesini açan Kavel direnişiydi. Çünkü yirmi yedi Mayıs Anayasası'nda işçilere bir takım haklar verilmişti ama bu hakların sahada uygulanması mümkün olamıyordu. Yani grev hakkı grevle kazanılacaktı. İşte Kavel direnişi bunu yaptı. Yani yüz yetmiş üç işçi Maden İş Sendikası'nda Aralık bin dokuz yüz altmış ikide mücadele ettiler. Uzun bir mücadele oldu. Yasal sınırların ötesine geçildi bu eylemde. Grev ve toplu sözleşme yasası bir şekilde Kavel direnişiyle sağlanmış oldu. Kavel direnişi tabii bir anlamıyla öncü olup barikatı yıktığı için ardından gelen eylemlerin sayısının hızla artması ve aynı radikalliği izlemesi de bir gelenek haline gelecekti. Bu açıdan yüzlerce grevden bahsetmek lazım bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ama bunu temel olarak farklı kılan şey tabii bir yanıyla da direnişlerin uzunluğudur. Diğer taraftansa tabii işçi sınıfının cüretkarlığıdır. Yani hak aramanın sokakta olduğu, gerektiğinde kolluk güçleriyle karşı karşıya gelmenin kaçınılmaz olduğu zaman da bunu göğüslemenin bir kural olduğu eylem biçimleriydi. Tabii grevler, grev hakkı grevle kazanıldı, boykotlar, fabrika işgalleri, hatta bin dokuz yüz yetmişli yıllara gelindiğinde bizzat fabrika işgal etmekten de başka artık patronlar olmadan da, kapitalistler olmadan da işçilerin yönetim yapabileceği, yani artık fabrikaların kontrolünün de işçilere geçmeye başladığı direnişler meydana gelmeye başlamıştı. İşte bu noktada Türk İş'in tabii böyle bir kendisini yani devlet güdümlü, sermaye güdümlü bir sendika olarak tabii bu onun çizdiği sınırların işçilere dar gelmesi neticesinde DİSK'in kurulduğunu göreceğiz. Ve DİSK'in de tabii bu süreçte hızla hani Türk İş'e üye İşçilerin de diske katılmak için hani bir çaba gösterdiği, diskin büyüdüğü, mücadelenin büyüdüğü, tam tersine tabii patronların korktuğu, kapitalistlerin de bir hayli sindiği bir dönemdi. Bu anlamıyla zaten bin dokuz yüz altmış sekizdeki öğrenci dinamizmiyle birlikte düşündüğümüz zaman yirmi yedi Mayıs Anayasası'ndaki bir takım hakların bol geldiğini zaten dönemin politikacıları da anlatacaktı ve diskin de tabii hedef tahtası haline gelmesi de bu gelişen işçi radikalizmin bir ürünü olacaktır. bin dokuz yüz altmış yedide disk kurulduktan sonra e, tabii İstanbul merkezli olarak, tabii Gebze merkezli ama bunun dışında tabii ülkenin diğer yerlerinde, Adana'da da İzmir'de de işçi, işçi eylemleri olduğunu görüyoruz ve burada tabii bazı iş yerleri öne çıkıyor. Yani on beş on altı Haziran'da zirveye oluşan bu eylemlikleri örgütlü ve büyük iş yerlerindeki sanayi işçilerinin gerçekleştirdiğini söylemek lazım. Yani örgütsüz ya da küçük iş yerleri değil, büyük iş yerlerindeki örgütlü işçilerin başını çektiği bir mücadele. Tabii bu ilk başta tabii akla gelen demir döküm işçilerini, Singer fabrikası işçilerini, Derbi işçilerini, Alpagut işçilerini burada e, hatırlamamız gerekiyor. Onun dışında e, Günterm işçileri, onun dışında Gamak işçileri. Mesela Gamak işgali sırasında polisin açtığı ateşte bir işçi hayatını kaybediyor. Yani artık e, işçi eylemleri de burada bir dönüm noktası yaşanıyor. İşçi eylemleri de artık e, yoğun bir şekilde kolluk kuvvetlerinin saldırısına uğramaya başlıyor. Daha önceki e, dönemde daha belli noktalarda daha dengeli gidiyorken işçi eylemleriyle polisin arasındaki arbedeler, ama artık doğrudan artık gerçek mermilerle ateş edildiği durumlara doğru vardığını görüyoruz. Bunların dışında Elektrometal, Rabak, Auer, Çelik Endüstri, Otosan, Arçelik, Vita gibi yani büyük e, tesislerde üretim yapan büyük fabrikaların bu dönemki işçi mücadelelerinin başını çektiğini söylememiz lazım. İşte on beş on altı Haziran'a giden süreçte artık iş yeri işgalleri, polisle çatışmalar, radikallikler, cesaret ve özgüven. Burada belki anahtar kavramlardan birisi özgüvendir. İşçi sınıfının sokakta hakkın alınabileceği konusunda kendisine duyduğu ve mücadeleye duyduğu bir güvenden bahsetmemiz gerekiyor. İşte bu çerçevede diske yönelik tabii kapitalistlerin bir saldırısı, yani onu kapatmak için esas olarak diske hedef alan ve işçilerin de bunu böyle anladığı, aynı zamanda disk yöneticilerinin de işçilere bunu anlattığı bir kanun değişikliği gündeme geldi ve diskin aslında ipi çekilmek isteniyordu. Bu gerilim yarattı. İşçiler arasında tabii bir kaynaşma cereyan etmesi tabii çok da zor olmayacak. İşte bu şartlar altında on beş on altı Haziran eylemleri kendiliğinden bir dinamik olarak aslında patladı diyebiliriz. Çünkü sendikanın aldığı karar on yedi Haziran'da bir yasal, bir protesto, büyük mitingin örgütlenmesiydi. Ama kaynaşma, tabandaki kaynaşma o kadar şiddetliydi ki işçiler tabii on yedi Haziran'ı beklemeyeceklerdi. Fabrikalara gidecekler, iş yeri temsilcileri işçilerin nabzını tutacak, oradaki coşkuyu görecek. Bunun dışında tabii fabrikaların ötesinde İnsanlar kahvelerde bunlar konuşuluyor. Diskin o bölgedeki, yani sanayi bölgelerindeki prestiji çok yüksek. Dediğimiz gibi sadece disk tabanı değil, Türk-İş tabanında karşılığı var. Halkın genelinde de, yani işçi olmayan esnaf ya da işsiz ev kadını gibi katmanlarda da diskin otoritesinin olduğunu söylememiz gerekiyor. Mahallelerde, kahvelerde, evlerde artık diske yönelik bu hamleyi geri püskürtmek için yapılacak eylemler konuşuluyor. İşte Demir Döküm gibi büyük fabrikaların öncülüğünde on beş Haziran'da işçiler üretimi durduracaklar. İşte genel direniş bu anlamıyla mücadelenin radikalliğini, kitleselliğini ve tabii üretimden gelen gücün de, yani genel grev silahının da devreye girmesi anlamıyla bu anlamıyla bir genel direniştir. Ve neticede genel direniş üretimden gelen gücün kullanılması anlamında bir genel grevdir. Yığınsallık anlamıyla bir kitlesellik taşır ve de daha da önemlisi, altını çizelim, sert bir eylem. Yani işçiler radikaldir. Bu anlamıyla genel direnişi bu şekilde kavramsallaştırırsak on beş Haziran'da zaten bu sahaya inmişti. İşçiler yetmiş bin işçi ve proleter bir tabaka olarak, yani değişik halk katmanları dışında öğrenciler, aydınlar ya da değişik küçük burjuva gruplar, işsizler değil, bir örgütlü güç olarak işçi sınıfının sahaya inmesi söz konusu ve asıl büyük eylemler on altı Haziran'da cereyan edecek. İşte işçiler ön planda olan daha radikal, daha büyük iş yerlerinden çıkan işçiler diğer fabrikalarda boşaltarak Gebze'den, Tuzla'dan, Kartal'dan, onun dışında Eminönü, Unkapanı gibi bölgelerden, Merter gibi bölgelerden toplaşarak kitleler halinde artık ikinci gün sayılar yüz elli binleri, yüz binleri geçiyor ve çok keskin bir mücadele hattı çizilmiş durumda. Ve tabii bunu engellemek için de işte vapur seferleri, yani o zaman Boğaz Köprüsü diye bir şey yok. Vapur seferleri iptal ediliyor. Hatta Levent ve Unkapanı bölgesindeki işçilerin birleşmesi için Galata Köprüsü havaya kaldırılıyor. Engelleme girişimleri dışında tabii bir de doğrudan doğruya polise çatışmalar var. İşçiler çoğu bölgede polis barikatını yaracaklardır. Ee, o zaman ki işte çevik kuvvet anlamına gelen toplum polisi çoğu yerde dayanamayacak. Yani işçilerin gücü, radikalliği ve keskinliği karşısında devreye ordunun girmesi söz konusu olacak. Bunun dışında Kadıköy'de açılan ateşte polis ateşiyle üç işçinin hayatını kaybettiğini biliyoruz. Ama diğer taraftan tabii işçiler karakolları da basıyor, gözaltına alınan arkadaşlarını kurtarıyor, kaymakamlık konakları ateşe veriliyor, kaymakamlık binaları ve nihayetinde ordunun da tanklarla, zırhlı araçlarla sahaya indiğini görüyoruz ve on altı Haziran akşama doğru sıkı yönetim ilan edilecektir. Yani meselenin daha fazla uzamaması için. Bu anlamıyla sıkı yönetim tabii çok ileri bir karar. Yani ne kadar korkulduğunu, işçi sınıfının gücünün ne kadar olduğunu ispat etmesi anlamıyla da sıkı yönetimin altını çizmek lazım. Ama tabii bu yetmedi. Yani işçi sınıfını, eylemleri durdurmaya, grevleri durdurmaya sıkı yönetimin gücü yetmeyecekti. Bunu zaten ertesi günkü olaylardan biliyoruz çünkü işçiler durmadılar. on altı Haziran ardından on yedi Haziran'da, on sekiz Haziran'da da İşçiler üretimden gelen güçlerini kullanarak işbaşı yapmadılar. Ha bu nasıl oldu? Bu yani eylemlerin bir şekilde kontrol altına alınmasını sağlayan aslında disk yöneticileriydi. Daha on altı Haziran'da eylemler devam ediyorken işçilerin artık işe dönmeleri çağrısı yapılmaya başlandı. Disk'ten sıkı yönetim ilan edildikten sonra radyoya çıkan Kemal Türkler eylemin amacına ulaştığını, dolayısıyla da eylemlerin bitirilmesi gerektiğini, işbaşı yapılması gerektiğini radyolarda anons etmeye başladı. Bu noktada işçiler tabii Kemal Türkler lideri olarak görüyorlar, diski kendi örgütleri ve liderleri olarak görüyorlar. Ama buna rağmen tabii o da o kadar kolay olmadı. Yani işçiler böyle bir rotaya girmişken ve sınıf içgüdüleriyle tabii ki en önemlisi de böyle bir kötü bir uzlaşmaya varmak istemiyorlardı. Ama nihayetinde sıkı yönetim komutanlarını bile açıkçası işçi önderleri, nasıl söyleyeyim, onlara karşı da asla geri basmadılar. Hani işçilere grevlerin bitirildiği yönündeki işte çağrıların iş yerinde yapılmasını kabul etmediler ve nihayetinde esas olarak on beş on altı Haziran'ın durulmasını sağlayan esas güç DİSK'in ve Kemal Türkler'in çağrıları olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ha neticede tabii bakıldığında birçok işçi tabii tutuklandı, sendikacılar, sendikanın iş yeri temsilcileri tutuklandı. Ama e, bakıldığı zaman DİSK'in de kapatılması ve onun ipinin çekilmesi engellenmiş oldu. Yani buradan bakacak olduğumuzda yetmişlere tabii böyle bir disk diye bir dinamiğin kalmış olduğunu görüyoruz. Ama diğer taraftan tabii daha dramatik olan bir mesele var. O da işçi sınıfının bu eylemlere katılmış ve öncülük etmiş beş bin kadar evladının işlerden atılması söz konusu oldu. Kendilerine verilen sözler tutulmadı ve bu beş bin işçi daha sonra kara listelere alındı. Bir daha iş bulamaması için patronların hani sınıf düşmanlarını tanımalarından kaynaklı oluşturan kara listeler sayesinde onları işsiz bırakması söz konusu oldu. Ve bu çerçevede de alım, aç, alınan tazminatlar, kıdem tazminatı gibi işten çıkarma tazminatlarının karşılığında birçok işçinin artık hayatını değişik şekillerde geçirmek zorunda olduğunu, yani memleketine dönme olabilir ya da bir takım esnaflığa soyunma olabilir, iş kurma, kendi işlerini kurma gibi bir takım yollara başvurarak hayatta kalma çabasından söz etmemiz gerekiyor. Ve burada şunu söyleyelim. E, tabii işçi sınıfının en ileri, en deneyimli ve öncü gücüydü bu beş bin kişi. Bunun tabii acı sonuçları da olacaktır. Ama nihayetinde şöyle toparlamamız lazım. on beş on altı Haziran Türkiye İşçi Sınıfının mücadele tarihinin zirve eylemidir. Bu anlamıyla devrimci proletaryanın toplumun önderi olduğunu kendi anlam, kendi eylemiyle gösterdiğini söylemeliyiz. Ama tabii o dönemki devrimci öğrenci hareketinin maalesef bu sonuçları çıkarmaktan çok uzak olduğunun altını çizmemiz gerekiyor.
Yani onlar daha çok böyle on beş on altı Haziran'ın şu veya bu şekilde geri çekilmesini gördüler ve kendi devrim modellerini ve mücadele yöntemlerini sınıf devrimciliği kanalını çekmekte tabii çok geri kaldıklarını söyleyebiliriz. Hatta birçok kez işte Türkiye'de işçi sınıfının varlığını bile sorgulayan teorik bir takım tartışmalarla, yani aşamalı devrim anlayışlarıyla, gerillacılık modellemeleriyle Türkiye Sosyalist Solu on beş on altı Haziran'ın manasını ana tabii arterleri bazında söylüyoruz. Maalesef bunu kavramaktan çok uzaktı. on beş on altı Haziran genel direnişinin ortaya çıkardığı sonuçlardan birisi de o dönem orduya olan yaklaşımdı. Yani ordunun ilerici bir rol oynayacağı, devrimci bir rol oynayacağı, işte milli demokratik devrim tezleri bağlamında solda çok fazla re-, revaçta olan bir yaklaşımdı. Ama on beş on altı Haziran'da genel bir hak arayışına, emekçilerin, işçilerin, halkın mücadelesine karşı olan tutum, işte sıkı yönetimindeki komutanların tutumu zaten yeterince çarpıcıydı. Dolayısıyla aslında hani böyle bir ilerici rolün olmadığı gözükmüştü. on beş on altı Haziran'ın tabii çıkarılması gereken en önemli sonuçlardan birisi de buydu. Nitekim yedi ay sonra zaten on iki Mart darbesiyle gerçekleşecek olan, beklenen şey de gerçekleşecek ve işçi sınıfına ve emekçi halka yönelik büyük bir balyoz harekatı sola yönelik gerçekleşecektir. Ama diskin kapatılması da on iki Eylül'e kadar ertelenmiş durumdadır. on beş on altı Haziran'ın atlanmaması gereken bir özelliği de aslında dünyadaki işçi radikalizmiyle de paralellikler göstermesidir. Yani işçi sınıfı işte Fransa ve İtalya başta olmak üzere zaten eylem sahasındadır. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük genel grev hareketleri bu yıllarda yaşanmaktadır. Dolayısıyla dünyadan esen enternasyonalist rüzgarların da Türkiye'deki işçilere örnek olduğu, Türkiye'deki öğrenci dinamizmine örnek olduğu ve tabii ki işçi ve öğrenci dinamiğinin de birbirini de beslediğini de bu yıllarda söylememiz gerekiyor. Bugün de on beş on altı Haziran nasıl bir yol izlenmesi gerektiği konusunda, hayatın nasıl dönüştürüleceği konusunda bugün de olabilecek en canlı örnek olarak önümüzde duruyor. O yüzden bu örneği iyi incelemek ve de yeni kuşaklara aktarmak zorundayız. Bu anlamıyla Zengin Mutfağı diye bir tiyatro oyunu var. Sinema olarak da bunu internette bulabilirsiniz. Mutlaka izlenmeli, internette bulunuyor. Bunu da geçerken tavsiyesini vermiş olalım. Hoşça kalın.